İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bu programda Giresun'un bisikletle geziyor ve bölgenin turizm açısından önemi hakkında görüşler alıyoruz.
Ekoturizm turistlere bir şey satmak için oluşan bir malzeme değil aslında elimizde. Ekoturizm şurada güzel bir doğa var, burada güzel bir orman var, burayı da satalım, para kazanalım değil. Ekoturizm tam tersine orada yaşayan insanların orada sağlıklı bir şekilde kalmasını sağlayacak bir yapı. Yani eğer oradaki insanların huzuru kaçıyorsa, oradaki insanlar para kazanmıyorsa, oradaki insanlar ormanları kesmeden, hayvanların nesline zarar vermeden yaşayabiliyorsa, bunu biz bu turizmle insanlara bu olanağı yaratabiliyorsak, evet, ekoturizm önemli bir şey. Ekoturizm sadece koruma amaçlı yapılmalı. Çünkü bazı yerlerde turizm olmadığında o beklentiyi başka bir şey karşılıyor. Yani siz butik otel olarak bir bölgedeki birikmiş turizm beklentisini karşılamıyorsanız oraya devasa oteller yapılmaya başlanıyor. Siz küçük butik restoranlarla o yörenin yemeklerini insanlara tattırmayı başaramıyorsanız oraya 1000 kişilik restoranlar konuluyor. Siz eğer etkinliklerle, deneyimlerle bir ormanın gezilmesini sağlamıyorsanız oraya bir gün asfalt dökülüyor oraya gitmek için. Arabalar gidiyor, ATV'ler gidiyor, 4x4'ler giriyor. Dolayısıyla ekoturizm aslında korumanın bir parçası. Ne kadar korursak aslında o kadar ekoturizm yapmış oluyoruz. Önemli olan da zaten orayı korumak isteyen insanların oralara gelebilmesini sağlamak. Bu çarkı ne kadar büyütürsek, bu avra ne kadar büyürse hem daha güzel ve kalkınmış refah içerisinde köylerimiz, obalarımız olur, hem de daha mutlu oluruz. Giresun'da daha önce bütüncül bir yaklaşım olan Giresun Adası Ekoturizm Planı yapılmıştı. Birçok da farklı projeler uygulandı. Zeytinlik Mahallesi'nde bazı yatırımlar yapıldı. Daha önceden de yine bisiklet rotaları çalışıldı, güzergahlar oluşturuldu vesaire. Yani hep iyi niyetle yapılan birçok dağınık parça parça çalışma bu zamana kadar Giresun'da oldukça yapıldı. Turizmde iki tane şey aslında ana belirleyici oluyor. Birisi bir güzergahın üzerinde yer almak. Bu çok önemli bir faktör olabiliyor. Çünkü insanlar zaten oralara gitmeyi biliyor. Yolları, ulaşımı çok erken dönemde açılıyor.
Ve insanlar buradaki turizm hareketlerini oluşturuyor. Bir de daha yalıtılmış bölgeler var. Daha çok kendi içindeki hareketlilikle besleniyor. Giresun bölgesi Trabzon ve Samsun'dan farklı olarak kendi hareketleriyle beslenen, ana yol güzergahında olmayan, önemli bir geçiş güzergahında olmayan bir il. Bu bazen dezavantaj gibi görünüyor. Çünkü hareketlilik bölgelerinden uzak ama hareketlilik bölgelerinde olmanın da bazı zayıf noktaları var. O da erken dönemde gelişen kötü ve vahşi turizm hareketinin de mağduru olabiliyorlar. Evet, Giresun turizm anlamında Samsun'un, Trabzon'un biraz gerisinde. Bu kesinlikle öyle ama bu aynı zamanda Giresun'un bu zamana kadar korunmasını, yaylalarının, dağlarının bakir kalmasını ve bugün daha doğru bir turizmle, daha sürdürülebilir ve koruma yaklaşımının ağır bastığı bir turizmle böyle düşünen gerçek kitlesine ulaşması çok mümkün. Bu yüzden de bu evet bir zayıflık ama iyi kullanırsak da bir güçlü yanımız. Şimdi özellikle Kulakkaya Yaylası Giresun halkının yazın zaman geçirdiği bir yer. Yani aslında oraya bir köy diyemeyiz, tam olarak bir oba diyemeyiz. Çünkü Giresun'un zenginleri veya yerlileri yazları Kulakkaya'da çıkmış ve orada evler yapmışlar, orada zaman geçirmişler. Yazlarını orada yaşamışlar. Dolayısıyla diğer bölgelerden çok daha ayrı ve özel bir nokta. İnsanlar nereye giderse gitsin iki şey yaparlar. Bir, ben şimdi ne yapacağım? İki, ben şimdi ne yiyeceğim? Kulakkaya ne yiyeceğim sorusuna iyi cevap vermeye başladı. Buna Zifin Otel'in menüsü de eklenince çok daha kaliteli bir destinasyon olmaya başladı. İnsanlar artık ne yiyeceğini daha seçkin bir şekilde belirlemeye başladı. Seçenekler arttı. Geriye kaldı şimdi ben ne yapacağım? Evet, ben ne yapacağım dediğimizde birçok özel destinasyon var Kulakkaya'da. Birçok gezi noktası var ama buralara nasıl gideceğim, daha nasıl kaliteli zaman geçireceğim noktasında bisiklet turlarını dahil etmeye başladık. Özel güzergahlar belirlendi uzmanlar tarafından Kulakkaya Yaylası'nda. Güzergahları turistlere iyi anlatmaya çalışacağız. Zifin Otel'de elektrikli ve <clears throat> normal bisikletler de bulunuyor. Yani artık insanlar bisikletini yaylaya taşımak zorunda değil. Gelip orada bu hizmeti satın alabiliyorlar ve çok daha kısa sürede çok daha geniş bir alan gezebiliyorlar. Yine bu yaylanın bir özelliği de Yatay bir yayla olması. Yani diğer illerdeki yaylalar gibi dik güzergahlar çok fazla yok. Aynı rakımda seyredebiliyorsunuz. Uzun süre hafif inişler çıkışlarınız tabii ki var ama doğrudan inerek sahile gitmek <laughs> zorunda değilsiniz veya doğrudan yokuş tırmanmıyorsunuz. Yatayda doğayı yaşayabiliyorsunuz. Ve bunun yanı sıra işte yoga kursları gibi, masal atölyeleri gibi, çocuk oyun atölyeleri gibi birçok etkinlik de planlanıyor. Yani Kulakkaya bir turizm destinasyonunda ne olması gerekiyorsa hepsine sahip olan bir destinasyon olacak kısa zamanda. Hedef kitlemizi bir coğrafya olarak aslında bölmüyoruz. Zifin Otel'in ve yarattığı auranın hedef kitlesi doğayı gerçekten seven, doğada bulunmakla mutlu olan ama kalitesinden de yaşam standartlarından da ödün vermeyen bir kitle. Bunu dünyanın her coğrafyasından insan olarak da diyebiliriz, yerli turist olarak da diyebiliriz, Giresun halkı olarak da diyebiliriz. Çünkü evet doğayla baş başa kalıyorsunuz ama döndüğünüzde sıcak bir otele girmek zorundasınız, iyi bir duş alıp iyi bir yemek yemek zorundasınız. Dolayısıyla hedef kitle yaşam kalitesinden ödün vermeden doğayla baş başa olan, doğaya zarar vermeyi asla düşünmeyecek insanlardan oluşuyor. Zifin Otel bir kalkınma projesi olarak Kulakkaya'da filizlenmesi Sayın Enver Yücel'in sayesinde, Sayın Enver Yücel'in bir vizyonu ve bakışı. Zifin Otel, Enver Yücel'in Giresun'a yaptığı yatırımların önemli bir noktasında bulunuyor. Şöyle özetleyebilirim. Bektaş Yaylası'nda 1000'e yakın kuzusu var. Aynı zamanda Bektaş'tan indiğinizde Zifin Otel var. Kulakkaya'yı dönüştürmek ve geliştirmek için çabalayan, proje üreten bir mekanizma. Oradan indiğinizde Piraziz'de bir çiftliği var. Koyun yünlerinden keçe üretip keçeyle birçok eşya üreten, bunu yeniden kültürümüze ve ekonomiye kazandıran, aynı zamanda da ekolojik tarım yapan bir çiftliği var. Ve buradan aşağıda da sahilde dünyaya açılan bir koleji var orada da. Yani aslında baktığınızda hani hep şey denir ya, ne kadar uzağa atlayacaksanız hani o kadar gerilmeniz gerekiyor. Yani sahildeki bir kolejin deki çocukların daha ileriye atlayabilmesi, daha uzağa gidebilmesi için hem kültürel hem coğrafi olarak biraz geriye gidebilmesini sağlıyor bütün bu sistemin kendisi. Bu yüzden de tabii ki bu çok vizyon gerektiren bir iş, vizyon gerektiren bir bakış. Bizlerin yapması gereken de bu noktadaki yerleri doğru doldurup yayın doğru gerilmesini, okun doğru noktaya gitmesini sağlamak. Bizler bu görevi elimizden geldiği kadar yapıyoruz.
Ve umarım bu hem turistler için çok önemli deneyimler sağlar her noktasında, hem de gerçekten bu bölgede yaşayan çocuklar geçmişini de, kültürünü de, doğasını da bilerek, deneyimleyerek ve bir sonraki kuşaklara aktaracak güce ve bilgiye sahip olarak yaşarlar ve dünyanın her yerinde de böyle büyümüş olmanın mutluluğunu her zaman deneyimlerler. Ağaçbaşı Tabiat Parkı biraz daha kamp etkinliklerinin yoğun olacağı bir mekan olacak. Bir otelden daha farklı. Herkesin daha kolay gelebileceği, herkesin daha kolay katılabileceği ve kimisinin unuttuğu şeyleri deneyimleyeceği ama kimisinin de yeniden öğreneceği, yeni baştan öğreneceği doğa deneyimleri olacak. Bu da kamplarla ve etkinliklerle gerçekleşecek.